Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün videomuz çok özel bir video oldu. Kimler için oldu? Meslek liseleri için çektik bu videoyu arkadaşlar. Meslek liselerine küçük tüyolarda bulunacağız. Önemli pratik bilgilerde bulunacağız sevgili arkadaşlarım. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Lütfen videomuzu sonuna kadar izliyor oluyoruz. Şimdi arkadaşlarım öncelikle size şunu sormak istiyorum. Neden meslek liseli çocuklarım kendinizi bu sınav hazırlığında 1-0 yenik başlamış gibi hissediyorsunuz? Neden? Siz bu sınava 1-0 yenik başlamıyorsunuz. Aslında zaten bir meslek ediniyorsunuz. Sadece standartlarınızı değiştirmek için yeni bir alana yöneliyorsunuz. Önce bunun farkında olalım. Olur mu çocuklarım? Ben sizlere bu videoda meslek liselerinin dezavantajları ve avantajlarından bahsediyor olacağım. Önce dezavantajlarından bahsetmek istiyorum. Neden? Ben de kendim önce olumsuz olan ya da kötü olan yorumu duymak isterim. Ondan sonrasında avantajı duyduğumda inanın çok mutlu oluyorum. Şimdi dezavantajlarını sizler çocuklarım nelerdi? Evet, bir meslek liseli farkında olmadan bazen çeşitli talihsizliklerden dolayı meslek liselerine kayıt olur. Peki çocuk meslek lisesine kayıt olduğunda başına geleceklerinden farkında mıdır? Ya da sizler bu mesleği seçmek istiyor muydunuz gerçekten? Ya da ileriki hayatınızda gerçekten bu mesleği idame edebilecek misiniz? Öncelikle bunları netleştiriyor olacaksınız. Siz şimdi bunları bilmediğiniz için evet ben ortaokulu bitirdim, hop üniversite sınavına da ne yapacağım belli değil diyerekten siz direkt liseye kayıt yaptırıyorsunuz ve hangi lisede olduğunu, niye o mesleği seçtiğini, neden orada uygulamalı bu dersleri aldığınızı bilmiyorsunuz. Ve bir yoğunluğun içine atıyorsunuz kendinizi. Sonra 10. sınıf, 11. sınıf oluyorsunuz ve ufak ufak farkındalığınız gelişiyor sevgili çocuklarım. Ve diyorsunuz ki ya ben ne yapıyorum? Ben çok daha farklı şeyler yapabilirim. Ya sakın bana şunları söylemeyin. Hocam meslek lisesi okuyorum. Ya tıp mezunu olur muyum ben? Ya ben tıp okur muyum? Okursunuz arkadaşlar. Meslek lisesi olup çok güzel hukukçular tanıyorum. Çok güzel mimarlığı kazanmış öğrencilerim var. Olursunuz. Neden olmayasınız? Bunu önce siz isteyeceksiniz. Önce buna karar vereceksiniz. Şunu savunmuyorum arkadaşlar. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Ara mesleklere tabii ki ihtiyacımız var. Muhakkak. Ne diyoruz burada? Siz ne istiyorsunuz? Siz önce ne isteyeceğinize karar vereceksiniz. Ondan sonra rotanızı belirliyor olacaksınız zaten. Şimdi gelelim. Siz karar verdiniz. Evet, iyi güzel hocam ben meslek lisesindeyim diyorsunuz. Ama ben bu süreci nasıl yöneteceğim? Şimdi 9. sınıfta biz dezavantajlarımızın başında geliyor. 9. sınıfta sadece temel bilimler dersini görüyoruz ve ondan sonraki süreçte hiçbir zaman temel bilimler derslerini görmüyoruz ve biz TYT'de veya YKS'de mümkün değil başarı sağlayamayız diyorsunuz. Bu endişenizde haklısınız. Bu da zaten meslek liselerinin dezavantaj dediğimiz en büyük bölümünü oluşturuyor sevgili arkadaşlarım. Sizler bu grupta yer aldığınızda mümkün değil, kendinizle demoralize ettiğiniz için ilerleme şansınız olmuyor. Fakat arkadaşlarım sizin elinizde Lütfen yani 9. sınıfı geride bırakalım, 10. sınıfı geride bırakalım. Siz bir şeye karar verdiğinizde bu sorumluluğu üstlenebilir ve kesinlikle ilerleyebilirsiniz. En baştan gerekirse alırsınız. Çok değil. Zaten belli şeyleri öğrendiğiniz için, öğrenme tekniğiniz de geliştiği için arkadaşlarım başarı sağlayacaksınızdır. Ama bir sene, ama iki sene. Bir kere burada kesinlikle demoralize olmuyoruz ve vazgeçmiyoruz. Yani şunu da yaşayın istemiyorum açıkçası. Pes etmişti bir öğrencim. Bunu yaşamıştı arkadaşlar. Sonrasında meslek yüksekokulu'na gitti. Bu da tamam, çok güzel. Fakat sonrasında üzüldü. Yani iyi bir mühendis olabileceğine inanmıştı. Tam bu noktada size şundan bahsetmek istiyorum. Evet, mühendis olabileceği noktasında avantajlarınız. Bir meslek liselinin çok da avantajı var arkadaşlar. Ek puan avantajınız var. METOK. METOK diye bir olayımız var. Bunu biliyorsunuzdur diye ümit ediyorum. Arkadaşlarım, METOK ne demek? Sadece ama sadece meslek liselerine sunulan, sadece meslek lisesi mezunları için verilmiş olan bir kontenjan. Evet az. Bana diyeceksiniz ki hocam bu kontenjan çok az, bize yetmiyor. Evet yetmiyor ama aslında yetiyor da. Çünkü şunu da düşünmemiz gerekiyor. Evet, çok kalabalık mısınız? Kalabalıksınız. Peki sizlerde YKS AYT diye bakıldığında genel başarı sıralamasını evet bütün herkesi dahil etseydik siz burada da dezavantaj grubunda olacaktınız. Ancak burada siz avantaj grubundasınız arkadaşlar. Sadece meslek liseleriyle yarışıyorsunuz o kontenjanda. O zaman sizin METOK'la istediğiniz üniversiteye, istediğiniz bölüme, istediğiniz mühendislik fakültesine girmeniz fırsat mı? Kesinlikle muhteşem bir fırsat. Peki sizde bu süreçte ne düşüyor? Sizin payınıza düşen şey arkadaşlarım, evet, yolunuzu belirlemek, rotanızı belirlemek ve azimle çalışmak. Siz azimle çalışırken nereden başlayacaksınız? Sıfırdan başlamanız gerekiyorsa evet arkadaşlarım, sıfırdan başlayacaksınız. Önce neler önemli? Zaman önemli. 2, mekan önemli değil mi? Sonra 3, planlama çok önemli. Dördüncüsü ne? Motivasyon. O da burada var. Bizler varız. Bizler sizi hiç yalnız bırakmıyoruz. O zaman bu 4 tane durumu tamamladıktan sonra gerisi çok kolay değil mi bizler için? Çok kolay. Sizden istenen sadece sevgili arkadaşım karar vermen. Yani bunu nasıl karar verebilirsin? Evet, 9. sınıfta çok farkındalığın olmayabilir. 10. sınıfta da olmayabilir. Hadi 11'de de olmadı. Ama 12. sınıfınız çok yoğun geçiyor. 12. sınıfta sizler neler yapıyorsunuz? Staja gidiyorsunuz. Diyor ki size liseleriniz, ya sen bu meslekte evet artık bir yol kat ettin ve artık stajını göreceksin ve seni biz ileriki noktaya taşıyalım. Yani örnek veriyorum. Liseden mezun olduğunda teknisyensin. Meslek yüksekokulu'nda mezun olduğunda tekniker oluyorsun. Yine altını çizerek söylüyorum çocuklarım, sizler mühendis, çok daha farklı noktalara gelerek, hatta bırakalım kendi alanınızda da ilerlemek zorunda değilsiniz. Yine söylüyorum, tanıdığım harika meslek lisesi çıkışlı öğrencilerim var.
Hepsi her biri mimar oldu, hukukçu oldu. Yani sadece rotanızı belirleyin ve ne istediğinizin farkında olun. Olur mu? Bu mümkün değil. Asla 1-0 yenik başlamıyorsunuz. Hatta bazen o kadar avantajlı oluyorsunuz ki sıfırdan başladığınız için bir kursta veya alabileceğiniz bir başka derste, izleyeceğiniz videolarda inanın o kadar fazla yol kat ediyorsunuz ki çünkü yorulmuşluğunuz yok. Zaten bu yola yeni başladınız. Zaten YKS temposuna ya da sınav sürecine, sınav temposuna sizler yeni başlıyorsunuz. O yüzden lütfen pes etmeyin ve devam edin. Bizler de her zaman sizlerin yanınızdayız. İleriki zamanlarda arkadaşlar yoruma sorularınızı ve merak ettiklerinizi bırakabilirsiniz. Bunları buradan tek tek cevaplıyor olacağız muhakkak. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.